Yani.
Bu hafta sonu Nazilli Belediyespor sahasında Esenler Erokspor'u konuk edecek. Esenler Erokspor'da bu hafta o da sürpriz bir sonuçla Ankaraspor'a sahasında 2-1 yenildiler. 27 puanla ikinci sırada yer alıyorlar hocam onlar da. Yani bu maçı nasıl görüyorsun? Hocam bu maç da çok zor bir maç Nazillispor için. Bence bu maçta galibiyetin parolısı gene sabırlı oyun olması lazım.
Evet.
Sen nasıl görüyorsun hocam?
Şimdi aynen Mustafa'cığım bak şimdi. Bizim için bütün maçlar zor. Böyle takımlar için bütün maçlar zordur. Kırşehir neyse bizim için Erok da aynı. Bizim hocamız şunu yapacak. Yine Trabzon 61 maçındaki gibi yine sabırlı, yine arkada bekleyip, yine topla çıkıp hızlı hücuma çıkıp yine mücadeleci oyun, yine bölgesel alanları kapatıp birinci bölgedeki ikinci kademeleri geçerken de sabırlı bir şekilde geçerek yeri geldi uzun toplarla, çünkü Erok hata yapacak. Yeri geldi üçüncü bölgede pres yaparak, anlatabiliyor muyum? Bu şekilde bu maçı çevirmesini bilmemiz lazım. Çok koşmamız lazım. Erok şimdi ne yapacak? Çok çok pas yapan bir takım zaten.
Evet.
Onun hata yapmasını bekleyeceğiz. Biz hani öyle bireysel gidip de edip de yapan bir takım değiliz. Yani öyle pas yapıp da yani birinci, ikinci bölgeden geçen bir takım değiliz. Hızlı hücumlarla gidip çok koşup maç kazanan takımız. Yani bu fabrika ayarlarımızdan çıkmayacağız. Ya işte şöyle yaparsak böyle bıraksın abi.
Gene bir sürpriz gelebilir mi hocam?
Evet. Evet. Böyle takımlar zaten bizim takımlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani Erok'tur, Trabzon'dur, ondan sonra Vanspor'dur. Bak görüyor musun o maçları?
Bir taraftan sevgili yönetmenimden rica edeyim. Puan tablosu da var hocam. İstersen onun üstünde konuşalım. Şimdi bu hafta Vanspor bay geçti. Ancak yani bay geçtikleri haftada kazandılar. Çünkü Esenler Erok rakipleri onlar kaybettiler. Ayrıca Nazilli Belediyespor Hekimoğlu 1461 Trabzon'u yendi. Çok değerliydi. Nasıl görüyorsun hocam? Yani bu maçı?
Ya şimdi ben hiç bu puan durumuna bakmıyorum Mustafa.
Hı hı.
Ben maç maç bakıyorum. Yani bizim Nazillispor şu anda iyi yolda. İyi yol mücadelesi yapıyor ama futbolculara şu konuda şunu söyleyeceğim. Ya kimseye kulak asmasınlar. Çok iyi mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Mükemmel oynuyorsunuz. Bu oyununuzu devam ettirin. Kademe kademe daha iyi olun. Her hafta daha iyi olmaya çalışın. Her hafta göreceksiniz o puan cetvelinde bir anda Vanspor'un arkasında veya Vanspor'un önünde olursunuz. Ama her maçta daha iyi olmam lazım.
Olabilirler.
Her maçta daha iyi, daha çok koşmam diye mantalitede olurlarsa bu iş daha olur. Mesela 2 hafta Mustafa. Yok işte paramız verilmedi, yok şunu etmedi. Ya bırakın.
Evet. Bence çok gereksiz bir ortamda.
Çok gerekli. Ne oldu? 6 puan. Kaç puanımız var Mustafa?
Şu anda 22 puanla Nazilli Belediyespor.
22 puan. 6 puan. Kimleri kaybettik? Kırklareli. İçeride Zonguldak.
Zonguldak. Evet. O Zonguldak da bu hafta gitti Altınordu'ya yenildi kendisi aslında.
İçeride yenildi.
Evet.
Yenemeyeceğimiz bir takım. Evet, yeneceğimiz takımdı. Ne oldu? Onlara yazık.
Doğru.
Futbolculara yazık. Ya geleceğinize yazık. Gerek yok. Nazillispor'da paranız kalmaz.
Evet. Hocam şimdi şuna da dikkat edeceğim.
Mustafa.
Tam para konusuna geldim. Bugün de sanırım genel son dakika bilgisi. Primler 10 bin liradan Hekimoğlu Trabzon maçının primleri 15 bin liraya çıkarılmış. Bu hafta da yönetimin 1 milyon TL'lik bir ödemesi olacakmış gene futbolcular ve teknik heyete. Bu da önemli bir gelişme. Buradan Şahin Kaya ve yönetimine de teşekkür etmek istiyorum. Yani bence Bu takımı sırtlıyorlar. Alkış hak ediyorlar hocam. Sen nasıl görüyorsun?
Ya alkışı hak ediyorlar Mustafa da. Ben şimdi bak programa, ilk birinci programa başlarken dedik ki hem şampiyon olacağız hem cebimize paramız olacak. Paraları da öyle çarçur etmeden, anlatabiliyor muyum? Biz ekonomimizi nasıl tutarız? Borçsuz nasıl bir sene sonraya aktarabiliriz ve gelecek sene neler yapabiliriz? Hangi oyuncular alıp daha iyi bir yerlere gelebiliriz? Onun hedefi içinde olmamız lazım. Yani para bir yerlerden bulunur ama ekonomimizi düzgün tutmamız lazım.
Evet.
Önemli olan o. Takımı 20 sene, 30 senelik planlama yapmamız lazım diyorum Mustafa bu konularda.
Evet. Hocam şimdi buradan şuna da dikkat çekmek istiyorum. Ben teşekkür de etmek istiyorum. Onur Baş'tan tüm maçlara deplasmanlarda yalnız bırakmıyor takımı.
Hı hı.
Bu maçta da Hekimoğlu Trabzon'a deplasmana, pardon Hekimoğlu dedim, eski adı Hekimoğlu hocam.
Hı hı.
1461 Trabzon deplasmanına tek başına gitti ve orada takımını destekledi. Ona da buradan teşekkür edelim. Ayrıca şunu çağrıyı da yapmak istiyorum hocam. Bu hafta çok önemli bir maç. Esenler Erokspor karşılaşması. Lütfen bütün Nazilli halkı yani bu maça gelsinler, takımlarını desteklesinler, yalnız bırakmasınlar.
Evet.
Çünkü bazen görüyorum statta ara ara boşluklar oluyor. Bence bu takım çok değerli bir takım ve arkasında durulmalı.
Evet, evet, evet. Durulmalı.
En azından taraftar anlamında desteklenmeli.
Taraftar anlamında destekleyen bir de Mustafa, Nazilli'nin bizim önde gelen abilerimiz var. Ya artık bazen hani böyle balon patladı diyorlar, yok şunu diyorlar ya bırakın artık bunları. Bu takım bizim takımımız Mustafa. Hep beraber olmamız lazım. Bugün o şeref tribünü ben var ya o insanları da görmek istiyorum. Eski başkanlarımızı, ondan önceki başkanlarımızı, ondan önceki başkanlarımızı hep birlik olma zamanı.
Evet.
Çünkü bu takım hani bu günümüzün takımı değil.
Gidiyor hocam bir de yani.
Yani bir tabii iyi de gidiyor ama 10 sene 15 sene bak.
Evet.
Bunlar gelecek sene belki yok. 2 sene sonra belki bu başkan yok. Diğerleri gelecek. Ama bu takım artık buna katlamalar, eklemeler yapmamız lazım.
Evet.
Gerçekten bir önümüzde 10 senede yaratabileceğimiz bir takım var. Çok güzel bir planlamayla, programlamayla bu olur.
Evet.
Yani bu konuyla da ilgili son defa bir şey söyleyeceğim Mustafa. Yani karar defterlerini almaları lazım bu Nazilli Belediyespor'un artık gelen değişen başkanlar demesi lazım ki ya kardeşim karar defterinde var. Atıyorum bir tane altyapıdan oyuncu oynatmak zorundayız.
Evet.
Gelen başkan hani ya şunu yapacağız bunu transfer edecek uğraşmaması lazım. İşte böyle transferler yapılması lazım 4 tane 5 tane deyip de anlatabiliyor muyum? Yani bunu artık programlayıp planlayıp karar defterlerine yazmaları lazım diyorum. Gelen başkanlar şaşırmasın artık böyle yani sadece başkan değişsin diyorum yani yapacakları aynı kalsın.